Selamlar millet, yeni bir Fortnite Battle Royale videosu hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Eğer sorarsanız da benim teşekkür ederim. Bugün Fortnite Battle Royale som altı modu tekli bir şekilde tekrardan geri döndü ve biz de som altı moduna girdik, güzel bir gameplay çıkardık. Ve maça geçmeden önce geçen videoyu paylaşan bazı arkadaşlar olmuş ve S S'lerini atmışlar. Ben de onları videonun başına böyle destekçiler gibi çıkarmak istedim. Hemen onların bir S S'lerini görelim. Ondan sonra devam edelim. Evet, siz de böyle videoları paylaşıp S S'ini atarsanız videolara çıkartabilirim siz de böyle. Şimdi fa-, lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. İyi seyirler. Evet, maça geçip ve som altın modu uzun bir süreden sonra tekrardan tekli olarak oyuna geri döndü. Ben de dedim ki hazır gelmişken tekli bir şekilde girelim oynayalım dedim ama bir bug oldu. Arena olarak gösteriyor şu an. Ne zaman oyuna girsem puanım falan gidiyor. O yüzden biraz sıkıntı. Neyse, herhalde o puanlar geri gelir diye düşünüyorum. Şimdi Doom'un diyarına atlayacağım. Bakalım Doom'un diyarından çıkabilecek miyiz? Tahminimce bir, iki, üç kişi olacağız. Benim, benle birlikte de dört. Şimdi şu hangi eve gitsem? Şuraya bir inelim abi. Aynen. Şu an benim dışımda üç kişi var. Şu eve bir inelim. Zaten her şey altın çıkacağı için herhalde bir pompalı vesaire çıkmamazlık yapmaz diye düşünüyorum oyun. Bakalım görelim.
Herhalde bir pompalı vesaire çıkmamazlık yapmaz diye düşünüyorum oyun.
Ya cidden koskoca evden sadece bir sniper mı çıktı? Kalkan falan. Allah! Sakin beyler. Şu var ya, çok sinir bozucu biri. Ah, vuramadım. Nereye kaçıyorsun? yüz on altı güzel. yüz on altı yedi o. Daha da kafasını çıkartmaz. Ben sağdakine bakayım. Ya da dur dur. Bir pompalı çıkart. Bir daha yüz on altı. Hala çıkartacak mı acaba kafasını? Bir yüz on altıya daha ölürsün. Ben de şu adama bir tane H S atıp otursam aslında aşağı ama çok güzel olacak da. Vuramadık. Pompalı mı o? Yok değil. Şimdi sağdaki de gelecek. O yüzden benim çok seri pompalı bulmam lazım. O adam yeterince hasar aldı zaten.
Ne oluyor lan? He?
Ya nasıl bir oyuncusun ya? Ben de gittim özellikle vuramadım. Sı- tarayacağım oğlum seni. Yapım bitirdi. Öl artık Allah'ım lütfen he. Şükür ya. Şimdi öbürü gelecek beni öldürecek diye tırsıyorum aslında. Yapı kasmam lazım. O çünkü şey atan var. Roket atan var, o biraz sıkıntılı. Buranın kasasını da açamıyoruz sanırım. Doom var mı yok mu bilmiyorum ama tahminimce açılmıyor kasa. Ah, sandık süper abi. Pompalı lütfen.
Herhalde bir pompalı vesaire çıkmamazlık yapmaz diye düşünüyorum oyun.
Benim o en büyük hatam oyun başında buradan pompalı çıkar demek oldu herhalde. Çünkü oyun bunu duydu ve bana pompalı vermiyor muhtemelen. <laughs> Bir pompalı.
Herhalde bir pompalı vesaire çıkmamazlık yapmaz diye düşünüyorum oyun.
<laughs> Hayır ya, yine bunu verdi. Şimdi ilerliyoruz. Bayağı az bir kişi kaldı. Ama hala <laughs> pompalım yok. Yani arkadaki evlere falan da baktım. Oyun inat ediyor şu an. Pompalı vermiyor. Sniper veriyor. Mini veriyor. Ee, A R veriyor. Scar falan veriyor ama pompalı vermiyor. İlla birini öldürmemiz gerekiyor herhalde pompalıyı almak için. on üç kişi de kalmış. Yapacak bir şey yok. Muhtemelen çok bol kill'li bir video olmayacak. Ama olsun. Bu hafta elimden geldiğince bol video atmaya çalışıyorum. O yüzden arada böyle, e, az kill'li olan videolar da olabilir. Ama bu maç böyle bir beş kill'e falan tamamlamam lazım abi bunu. Sayın Fortnite, lütfen bir pompalı olabilir miyim? Rica etsem. Şöyle altın bir. Zaten her şey altın abi. Pompalı nasıl çıkmaz ya? Çok ilginç. Pompalı mı? Yok.
Ne oluyor lan?
Güzel abi. V S'ye girdik. Ve pompalımız yok.
Nope.
Vuramıyorum ki ben Deagle'ı. Aha. Beleş kill. Yes be, tamam çaldım. Allah'a şükür pompalım var. Sonunda ya. Ben o adamı öleceğim sandım. Çıktım yukarı cam basmaya. Allah'tan o adam geldi de beni kurtardı. Neyse tamam. Allah! Ne oldu? Kanka ne yaptın ya? Elim ayağım titredi. Ah, harbi diyorum ya, aşırı korktum ya. Abi aşırı hazırlıksız yakalandım ben bu adama. Atla lan. Ah be. Bir Batuhan Büyükakkan taktiği denedik ama olmadı. Aa, mermim yokmuş ya. Altını kırarım diye düşündüm ama kıramadık. Cidden mi mermim yok hala? Reloadladım ben. Bir dakika. O taktiği yapabilsem çok güzel olacak ya. Güzel bir hareket çünkü. Reloadlamama izin ver. <laughs> Evet. Vuramadım. Yapım bayağı var ya. Adamla build fight'e girebilirim. otuz dokuz.
E, ne oldu? Hemen can basıyorsun. Ha? Hadi bakayım, tamam. Şunu hemen basalım. O adamı almam lazım benim. Hadi otuz üç otuz üç otuz üç. Ben seni getirmeyeceğim ki buraya. Sen alana giremeyeceksin <laughs> oğlum, bekle dur. Hadi bakayım, ne oldu? Alana girdin ama yallah oldun. Hadi bakayım, gü- güzeldi. Hop şunu alalım. Lan yanlış aldık, yanlış aldık. Şunu almam lazım. Güzel. üç kişi kaldı. İkisini de ben öldürürsem beş killimiz olacak. O zaman belki bir maç daha atmam çünkü güzel maç oldu son anları bunun. Ama e, eğer bin almazsak bir maç daha atarım. Şimdi yukarı bir çıkalım şöyle. Ya nasıl reload'um yok? Onu almam lazım. Kanka basma kalkan filan. Hop o da gitti. Süper abi. Son bir kişi. Son bir kişi nerededir? Şu karşılardan birindedir. dört killimiz var. Güzel abi. Son anlarda güzel toparladık. Şöyle hemen alalım şunları da. Ama aslında adam böyle roket atmak yerine pompalıyla falan sıkmaya çalışsaydı güzel bir hasar verebilirdi belki. Orada gitti roket attı. Saçmaladı. Neyse önemli değil. Şöyle. O adamla ben yakında bir fight'e girmek istiyorum ya. Sniper'la öldürmek değil de yakın fight'ına girmek istiyorum o adamla. Daha güzel olur. Ama sniper'la da boşan bırakırsa vururum. Ya da no scope falan mı denesek? Güzel bir vuruş atmak istiyorum ben ona. Olmadı. Olmadı bu ama. O kadar güzel geliyordum ben sana. Dur. O kafasını çıkartır oradan. <laughs> Nice be, işte bu. Hemen retake. Güzel abi, son zamanlarda bak bayağı atmaya başladım retake'i. Hop hop hop. Güzel, işte bu. Bir maç daha atmayacağım abi. Bence güzel bir maç oldu yeterince. Ee, eğer edit yaparken baktım çok kısa oldu. Belki başına bir tane vuruş ekleyebilirim ama bence yeteri kadar killimiz var abi. beş kill yine de kötü bir ra- e, rakam değil. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, bu video bu kadardı. Dediğim gibi bu hafta bayağı bir video atmaya çalışıyorum. Çünkü okullar tatile girdi falan. Hatta belki bu videodan önce bir canlı yayın da yapmış olabilirim. Bu videodan sonra da yapabilirim. Ee, dediğim gibi böyle bir video oldu. Güzel bir video oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.